AKDENİZ Belediyesi Çocuk Şenliği başlıyor.
AKDENİZ Belediyesi bu kez de Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla zengin ve eğlenceli bir içeriğe sahip ücretsiz çocuk şenliğine imza atıyor. Mersin'in merkez ilçe Akdeniz Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Mersin Millet Bahçesi sahil etabında 29, 30, 31 Mart 2022 tarihi içerisinde düzenlenecek çocuk şenliği 10 ile saat 15 saatleri arasında ziyarete açık olacak. 3 gün sürecek olan AKDENİZ Belediyesi Çocuk Şenliği'nde çeşitli sahne gösterileri ve eğitici atölyeler, tiyatro gösterileri, yarış parkuru, oyun alanları, yüz boyama ve birbirinden eğlenceli daha birçok etkinlik yer alacak. Ailelerimizi çocuklarıyla birlikte şenliğe bekliyoruz. AKDENİZ Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak bu çağrıyı yaparak tüm Akdenizlileri Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da katkılarıyla Millet Bahçesi'nde düzenlenecek olan çocuk şenliğine davet etti. Başkan Gültak, en kıymetli varlığımız ve geleceğimiz olan sevgili çocuklarımız için eğlence ve oyun dolu bir etkinliğe daha imza atıyoruz. Çocuklarımızın sevinç, heyecan ve mutluluğuna katkı sunmak istiyoruz. Çocuklarıyla güzel saatler, keyifli ve unutulmayacak anlar yaşamaları için bütün ailelerimizi ücretsiz düzenleyeceğimiz çocuk şenliğimize bekliyoruz dedi.
Buluşalım. Tiyatro gösterileri, masal dinletisi, illüzyon gösterisi, pandomim gösterisi, çocuk zumbası, kukla tiyatrosu, maskot konseri, animasyonlar, atölyeler, sürüş parkuru, oyun alanları. Hepsi 10 ile 15 saatler arasında bu şenlikte. Etkinlikler ücretsizdir. Mustafa Gültak, AKDENİZ Belediye Başkanı.